Uzuvların güçsüzleşiyor mu? Evvela, yaşlılar kuvvetlerini artırmak için bu beş yeşil gıdayı tüketirler. Uzun süre ayakta kaldıktan sonra uzuvlarının zayıf, yorgun ya da titrek olduğunu hiç hissettin mi? Merdiven çıkmak eskiye nazaran daha zahmetli geliyor ya da adımlarında eskisi kadar sağlamlık olmadığını fark ettin mi? Eğer öyleyse bu durumda yalnız değilsin. Lütfen, lütfen kanala abone ol ki faydalı videoları izleyebilesin. Titiz araştırmalar sonucu ortaya çıkmıştır ki elli yaşını aşan her üç yetişkinden biri bir miktar kas kaybı yaşamaktadır. Bu da eğer müdahale edilmezse zayıflık ve hareket sorunlarının ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bu tehlike düşme riskini artırır ki bu da yaşlılar arasında her yıl acil servise üç milyondan fazla başvuruya yol açmaktadır. Fakat iyi haberlerimiz var. Bacaklarının gücünü korumak için pahalı iksirler ya da protein açısından zengin bir ziyafet gerekmiyor. Doğru vejetaryen besinler kaslarını güçlendirebilir, kan akışını artırabilir ve yorgunluğu tamamen doğal yollarla ortadan kaldırabilir. Benimle sonuna kadar kal, zira bugün sana vejetaryen türden beş güçlü yiyeceği açıklayacağım. Bunlar sayesinde uzun yıllar boyunca sağlam ve güçlü uzuvlara sahip olabilirsin. Hadi endişeyle dolu bu meseleye atılalım. Lütfen soruma cevap ver ve her zaman olduğu gibi cevabının sonunda yanıtının tamamlandığını göstermek için. Vasıl buyurursun, ey dost, senin düşüncene göre yaş ilerledikçe bacak kuvvetinin ehemmiyeti nedir? Nice insan sanır ki kasların zayıflaması, yılların akıp gitmesinin sadece tabii bir neticesidir. Halbuki hakikatte çoğu kez hayatın seçimlerinden ve uzuvları güçlü tutmak için lüzumlu besinlerden mahrum kalmaktan meydana gelir. Bu mesele pek çok sebepten dolayı büyük bir ehemmiyet taşır. Evvela, düşmeleri önlemeye yardımcı olur. Zayıf uzuvlar maalesef kolayca düşmeye sebep olur. Ki bu, yaşlı kimselerde sakatlanmaya yol açan ölümlerin başlıca habercisidir. Her sene altmış beş yaşını geçmiş her dört yaşlıdan biri bir düşme yaşar ve bu talihsiz olaylar kalça kırıklarının yüzde doksan beşinden fazlasının sebebidir. Uzuvlarını kuvvetlendirmek bu tehlikeyi hayli azaltır. İkinci olarak kuvvetli bacaklar hayatın can damarlarının akışını arttırır. Ne yazık ki kanın kötü dolaşımı şişliğe, çirkin varis damarlarına ve bacaklarda kramp acısına yol açabilir. Araştırmalar elli yaşını geçenlerin neredeyse on kişiden dördünde dolaşım problemlerinin olduğunu ve bunun rahatsızlık ile bacaklarda yorgunluğa sebep olduğunu gösteriyor. İstikrarlı hareket ile ve sağlıklı gıdalarla kuvvetlendirilmiş kasların çalıştırılması, kanın uyumlu bir şekilde dolaşmasına yardımcı olabilir. Güçlü uzuvların bir başka büyük nimeti ise hareket kabiliyetindeki artış ve bağımsızlık nimetidir. Araştırmalar göstermektedir ki uzuvlarının kuvvetini muhafaza edenler yıllar ilerledikçe hareketsizliğin zincirleriyle karşılaşmaya yüzde kırk dört daha az meyillidir. Kuvvetli uzuvlar sana aktif olma gücü bahşeder Daha uzak mesafelere ulaşmanı sağlar ve günlük işlerini zarafet ve kolaylıkla sürdürmene vesile olur. Neticede bacak kaslarının kudreti, eklemlerin esenliğine büyük destek verir. altmış beş yaşını geride bırakanların neredeyse yarısı eklem rahatsızlıklarının azabını çeker ve kaslarının zafiyeti dertlerini artırır. Daha kuvvetli kaslar dizlerinden, kalçalarından ve belinden yükü alır ve böylelikle ağrıyı azaltır, dengeyi bütünüyle iyileştirir. Kas gücünü arttırmak, eklemlerini sağlamlaştırmak ve kan dolaşımını geliştirmek için hangi yiyecekleri tüketirsin? Gel, uzuvlarını kuvvetlendirecek, onlara enerji ve canlılık katacak beş en iyi vejetaryen gıdayı keşfetmek için bir yolculuğa çıkalım. İşte beşinci besin ıspanak, kas ve iskelet sağlığına cömert armağanlar sunan yeşil bir kale. Ispanak, ey yeşil yaprak, sadece bir salatanın kucağına atılmış sıradan bir ot değilsin. Hakikaten uzuvlara kuvvet bahşeden kudretli bir güçsün. Demir, magnezyum ve kalsiyumla dolup taşarsın. Kasları besler ve kemikleri güçlendirirsin. Böylece bedeni canlı ve zinde tutarsın. Neden ıspanak sağlam uzuvlar için bir lüzumdur? Demir, bacak kaslarının hayati oksijenle buluşmasını sağlar, böylece yorgunluk ve güçsüzlük hayaletlerini def eder. Düşük magnezyum gölgelerde çalışır, kramp ıstırabını dindirir, sinirlerin uygun kuvvetle kıvılcımlanmasını sağlar. Ayrıca kalsiyum ve K vitamini kemikleri kuvvetlendirmek için işbirliği yapar. Kırıkların ve osteoporoz illetinin önüne geçilmesine yardım eder. Peki bu yeşil ıspanak günlük sofrana nasıl dahil edilir? Taze ıspanağı salatalara, dürümlere veya sandviçlere serpersin ki besinlerden kolayca istifade edebilesin. Onu olgun muz ve badem sütüyle birleştir. Serinletici ve leziz bir içecek yarat. Sarımsak ve zeytinyağıyla kavur. Ateşte kıvrak dans etsin, yemeklerin yanında nefis ve hızlı bir eşlikçi olsun. Haftada bir avuç porsiyon bile tazelenmiş güç ve zindelik verebilir. Dördüncü gıdaya gel mercimek. Tabiatın bereketinden çıkan en asil yiyecek, kasların onarımı ve bedenin kuvvetlendirilmesi için en yüce besindir. Eğer uzuvların zayıfsa muhtemelen yeterli protein alamıyorsun demektir. İşte burada mercimek sahneye çıkar. Bu küçük fakat kudretli baklagiller demir, potasyum ve lifle doludur. Kaslarını canlandıracak bitki kökenli bir kuvvet kaynağı sunarlar. Mütevazı bir baklagil olan mercimek, protein bakımından zengindir, yorgun et için bir nimet, kasları onarır ve gücün azalmasını önler. Demir, canlılığını korur, hayatın özünün akışını sağlar. Magnezyum ve potasyum ise uyum içinde kaslarını kuvvetlendirir ve kramp acısını önler. Mercimek nasıl yenir? Bol sebzeler ve baharatlarla zenginleştirilmiş, doyurucu ve rahatlatıcı bir mercimek çorbası hazırla. Pişmiş mercimeği salatalarına veya tahıllı tabaklarına ekle. Böylece yemeğine protein zenginliği kat. Baharatlarla dolu, güçlü ve aromatik bir mercimek köri yap.
Mercimekler yalnızca kaslarını güçlendirmekle kalmaz, kanındaki şekerin dengelenmesine de yardımcı olur, gün boyu enerjinin sabit kalmasını sağlar. İşte üçüncü besin badem. Sağlıklı yağlar tendonları ve eklemleri güçlendirir, onlara kuvvet verir. Bu kıtır ve zarif atıştırmalıklar birinin huzurlarına muazzam bir kuvvet bahşeder. Asil bir yemiş olan badem, sağlıklı yağlar, zengin protein ve kaslarını güçlendiren, eklemlerine sevinç getiren hayati minerallerle doludur. Kuvvet veren bu çıtır ve zarif lokmalar, dilinin uzuvlarına dayanılmaz bir kudret bahşeder. Bademler, o asil yemişler, sağlıklı yağlar, zengin protein ve kaslarını güçlendiren ve eklemlerine sevinç getiren hayati minerallerle doludur. Neden bademler, birinin bacaklarının kuvveti için böylesine harika bir nimet olur? Bademler, o asil yemişler, E vitamini ve sağlıklı yağlar bakımından zengindir. Bu da bacak kaslarını ve eklemlerini saran iltihaba karşı asil bir mücadelede yardımcı olur. İçerdikleri magnezyum, kasların düzgün çalışmasını destekler ve kramp ile zayıflığın hayaletlerini uzak tutar. Ayrıca protein ve lifin birleşimi sana kalıcı bir enerji bahşeder, uzuvlarını gün boyunca kuvvetle ayakta tutar. Bademin keyfine varmak için bir avuç sade bademi kaparak çabuk ve sağlıklı bir atıştırmalık yapabilirsin. Yulaf lapana, salatalarına veya yoğurduna ince dilimlenmiş bademler serpiştirerek hoş bir çıtırtı katabilirsin. Onları pürüzsüz bir içecek ile birleştirebilir veya nefis lezzette kendi badem ezmeni hazırlayabilirsin. Kendine sadık ol, çünkü günlük sofrana badem eklemek uzuvlarını güçlendirir, onları sağlam ve ağrısız kılar. İşte ikinci besin muzlar, kudretin en yüce arttırıcısı ve yaşam özünün akışının sağlayıcısı. Uzuvlarının hızla güçten düştüğünü mü hissediyorsun? Belki de potasyuma ihtiyacın vardır. İşte metnin Türkçe'ye çevirisi bakınız. Muzlar bu hayati mineralin en mükemmel kaynaklarından biri olarak dururlar. Yanında magnezyum ve doğanın kendi şekerlerinin tatlılığıyla birleşerek yorgun bacaklarını ayağa kaldıracak İdeal bir besin haline gelirler. Muzlar bacaklarına nasıl güç katar? Bakınız, muzlar adale kramplarının acılarını ve yorgunluğun bitkinliğini engeller. Zira soylu potasyum minerali bakımından zengindirler. Tatlı özleri sana hızlı bir enerji dalgası bağışlar. Böylece daha uzun süre faaliyetini sürdürebilmen için yardımcı olur. Bunun da ötesinde kan dolaşımını artırır ve bacak kaslarının gereksinim duyduğu hayati kan akışını sağlar. Peki muz nasıl yenir? Hani o muzu al, fıstık ezmesinin zengin kucağıyla birleştir. En tatmin edici ziyafeti elde edersin. Muzu dilimle ve yulaf ezmesine, yoğurda ya da smoothiesine ekle ki içlerine en doğal tatlılık katılsın. Badem sütüyle birleştir ki ruhuna canlılık katacak hoş bir iksir hazırlayabilesin.
Bakınız, her gün bir adet muz bacaklarını güçlendirir ve onları önündeki yolculuğa hazırlar. Ve bakınız, alçak gönüllü chia tohumları, boyutları küçük olsa da kuvvetleri pek büyüktür. Kas ve kemiklerin sağlamlaştırılması için en asil süper besinlerden biridir. Her ne kadar küçük olsalar da chia tohumları besleyici nimetlerle doludur. Omega üç, protein, kalsiyum ve magnezyum bakımından zengin olan bu minik tohumlar kas ve eklemlerin için harikalar yaratır. Chia tohumları bacaklarının gücünü arttırır. İşte metnin Türkçe çevirisi işte, soylu omega üç yağ asitleri eklemlerinde iltihabı azaltmada yardımcı olur ve onları huzurlu bir rahatlık halinde muhafaza eder. Kalsiyum ve magnezyum hem kemiklerini hem de tendonlarını güçlendirir, lif ve protein ise tüm hareketlerin boyunca sürekliliği sağlayacak istikrarlı bir canlılık verir. Peki, chia tohumlarını nasıl tüketirsin? Onları suya ya da süte bırak ki en nefis, ilahi bir chia pudingi hazırlayabilesin. Chia tohumlarını smoothie'lerine, yoğurduna ya da yulaf lapana kat ki kolayca besleyici bir nimet kazanmış olasın. Salatalarına ya da çorbalarına chia tohumu serpiştir ki hem doku hem de ilahi bir besin kazansınlar. Günde sadece bir ya da iki kaşık uzuvlarını güçlendirir ve onları hem kuvvetli hem de esnek kılar. Bu görsel söyleşide sunulan bilgi yalnızca zihni aydınlatmak içindir ve tıbbi bir tavsiye olarak görülmemelidir. Hele ki rahatsızlıkların varsa beslenmende herhangi bir değişikliğe gitmeden evvel bilgili bir şifacının fikrini al. Bil ki her bir ruhun yiyeceklere verdiği tepki farklıdır ve dengede yatan uyumlu bir sofranın özü gizlidir. Dikkat et, bu yiyeceklerin içinde tehlikeli iksirler ve gizli tehlikeler barınır. Bu yeşil yiyecekler kuvvetli uzuvlara güç katacak besinlerle dolup taşsa da bazı ruhların dikkatli olması gereken tehlikeler de taşırlar. Vücudun çeşitli gıdalara farklı şekillerde tepki verir, bu yüzden onların seni nasıl etkileyebileceğini anlamak mühimdir. Dinle, dikkat kesilmen gereken noktaları anlatayım. İlk olarak ıspanak yapraklarının taşıdığı oksalatlara dikkat et. Bu maddeler böbreklerinde taş oluşumuna yol açabilir. Tehlike, ıspanak besin açısından adeta bir hazine olsa da yemyeşil yapraklarında böbrek taşı oluşumuna katkı sağlayabilen bolca oksalat barındırır. Özellikle de böyle rahatsızlıklara yatkın olanlarda. Eğer bir böbrek taşının acısını çektiysen onun getirdiği ıstırabı da iyi bilirsin. Peki ya kurtuluş yolu? Bu tehlikeyi ıspanağı badem veya süt ürünleri gibi kalsiyum açısından zengin yiyeceklerle tüketerek azaltabilirsin. Kalsiyum, oksalatların bağlanmasına yardım eder ve böbreklerinde taş haline gelme ihtimalini azaltır. İkinci olarak mütevazı mercimek. Sindirim sistemini zorlayan antibesinler mi ararsın? Esaslı bir protein ve lif kaynağı olan mercimek, kaslarımıza güç, midemize ise rahatlık sunar. Fakat özlerinde fitatlar ve lektinler, yani anti besin olarak anılan bileşikler saklıdır.
Zira bu maddeler belirli minerallerin emilimini engelleyecek kudrete sahiptirler. Mercimekten yiyen bazı kişiler şişkinlik rahatsızlığı ve istenmeyen gaz gibi durumlarla karşılaşırlar. Sindirim sistemine daha nazik davranmasını sağlamak için pişirmeden önce onları suda bekletmeyi ya da filizlendirmeyi düşünebilirsin. Bu mütevazı yöntem, anti besinlerin bir kısmını parçalamaya yardımcı olur ve vücudun yararlı özleri daha iyi emmesini sağlar. Üçüncü bölümde bademin diyarına, tehlikeli oksalatlara ve aşırıya kaçmanın sinsi risklerine dalıyoruz. Badem, o leziz lokmalar, bol miktarda sağlıklı yağ ve asil proteinle dolup taşan harika bir atıştırmalık sunar. Lakin bilir misin ki onlar da ıspanağa benzer şekilde oksalatlar barındırır. Çok fazla badem yemek, özellikle de böbrek taşı oluşumuna yatkın olanlar için bu riskin artmasına yol açabilir. Üstelik kalori açısından da oldukça zengin olduklarından çoğu zaman farkına varmadan bolca tüketmek pek kolaydır. Sence en uygun yol nedir? Günde yalnızca mütevazı bir avuç, yani on beş yirmi badem yemek, oksalat fazlalığının yükünü oluşturmadan tüm o bereketli faydalardan yararlanmana imkan tanır. Onları farkında olmadan çokça tüketmek gerçekten kolaydır, öyle değil mi? Sence en iyi yol nedir? Günde yalnızca mütevazı bir avuç, belki on beş ila yirmi badem yiyerek fazladan oksalat veya kalori yükü olmadan bu cömert faydalardan yararlanabilirsin. Dördüncüsü, mütevazı muz hem kanın tatlı nektarında ani yükselişler yaratır, hem de bol miktarda potasyum sağlar. Aşırılığın yükü ruha ağır gelir. Muzlar doğanın altın meyveleridir ve bolca potasyum sunar. Fakat dikkat et, böyle bir bolluğun fazlası zarar getirebilir, özellikle de böbrekleri sıkıntılı olanlar için. Aşırı potasyum, hiperkalemi olarak bilinen bir durum, böbrekleri gerektiği gibi süzme faaliyeti göstermeyenler için ciddi bir tehdit oluşturur. Ayrıca mütevazı muzun altın kabuğu doğal şekerlerle doludur. Bu da kan şekerinde ani yükselişlere neden olabilir ve diyabetle mücadele edenler için hiç de arzu edilmeyen bir durumdur. Dengeyi korumak için günde bir muz tüket ve yanında badem veya chia tohumu gibi protein ya da lif kaynağı bir yiyecek al ki kanının tatlı özünün iniş çıkışlarını kontrol edebilesin. Beşinci sırada ise chia tohumu sindirim sorunları ve kan inceltici etkiler. Boyutları küçük olsa da chia tohumları güç bakımından büyüktür. Lif, protein ve yüce omega üçlerle doludur. Ancak su çekip şişme özellikleri nedeniyle susuz halde tüketildiklerinde rahatsızlık yaratabilirler. Karında huzursuzluk ya da bambaşka bir bela olarak baş gösterebilirler. Eğer bir zamanlar chia tohumlarını suya atıp onların şişkin hallerini gördüysen, nedenini de anlarsın. Rahatsızlıktan kaçınmak için Onları tüketmeden önce mutlaka suda bekletmelisin. Ayrıca chia tohumlarının kanı inceltme özelliği vardır. Bu durum kan sulandırıcı ilaçlar kullananlar için tehlikeli olabilir. Eğer böyle bir durumun varsa bunları düzenli olarak tüketmeden önce hekiminle görüş. Günün sonunda aslında en önemli olan şey denge değil midir? Bu yiyecekler büyük faydalar sunar. Yine de olası tehlikelerine karşı dikkatli olmak, daha akıllıca tercihler yapmana yardımcı olabilir. Bedeninin fısıltılarına kulak ver ve herhangi bir şüphen olursa mutlaka bilgili bir hekime başvur. Merak ediyorum, bunlardan hangisini önce sofrana eklemeyi düşünüyorsun? Düşüncelerini aşağıda yorumlarda paylaş lütfen. Eğer bu video sana faydalı geldiyse lütfen beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve sağlıkla ilgili daha fazla öneri için abone olmayı unutma. Sağlıklı